İşte bir sonraki videoya geçtik. Aslında aynı gün üst üste bir sürü video çektim ama. <laughs> Dakika dakika. Uhu. Yeniden başlaya basmadım değil mi? Oh, oh başlamamış. Hop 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 hop. Hop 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 hop. Hafıza kartım olmasa bunları yapmam.
Spider-Man!
Onu günde göstereceğim. Dur bir saniye, bir şey deneyeceğim. Onun üstüne atabiliyor muyuz? Bir yerinde dursa evet atabiliyormuşuz. Tüm tüplerim bitiyor onun için ya. Parçaladı mı? Başkan kaç. Benim senden çok canım var. Sen ölünce bir daha canlanamıyorsun ki. Ee, sen orada saklan, aferin. Orada saklan. Bu, bunu sana bir şey yapmasını engelleyeceğim. O başkana bir şey yapamazsın. Kılına dokunursan seni öldürürüm. Her dakika bunu görmekten sıkıldıysanız videoyu ilerletin ve yendiğim anı görün. Evet, yeneceğim. Tek canım var, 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 öldüm. Ben bir round daha oynayacağım. Orada videoyu donduracağım. Bir sonraki roundda görüşürüz. Görüşürüz derken. Yani bir sonraki videom değil. Ve arkadaşlar bir sonraki rounda geçtim. Ama merak edersiniz diye açtım. Önünde kadar aslında. Olamaz, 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 olamaz. Canı çok azaldı. Bu roundda ölemem. Biraz numara yapacağım. Yapamıyorum tabii. Öldüm. Ah.
Meraktan çatlayacağım. Acaba ne zaman yeneceğim? Ah, videoyu donduruyorum. Biraz sonra yeniden açacağım. Ve arkadaşlar yeniden başlattım. Bu arada geç, eski, en baştaki videomda süt kardeşim de o. Ben Sabri Erdem kanalının kurucusuyum. İlk videomu onurumu ona vermek istedim. <laughs> Skin, bu arada yeni öğrendim derken skin seçtirmeyi önce benden öğrendi. Minecraft'ta, sonra bir arkadaşı değişik bir skin öğretmiş. Onu sevdik. Onu, onu paylaşalım dedik. Öbürü berbattı. Silip, silip yeniden yüklemek istiyordu. Bir skin için saatlerimizi alıyor yani. İşte ağımı boşuna harcamak istemişim. Belli ki. Ah, yumruklar. Başkan, üzgünüm. Seni ölüme bırakacağım. Bakalım başkan olunca ne oluyor. Her neyse, ben merak, merak etsem de onu başka bir videomda gösteririm. Çünkü yeniden başlarsam yeniden başlamak istemiyorum. Buraya kadar gelmişim. Çok uzun sürdü bu binayı bulmak. Şu an sıçıyorum. Benim işte bu yüzden dalga geçiyor. Ve şunu oyalamak istiyorum. Tabii beni fark etmiyor bile. Kırdın mı? Üzgünüm başkan. Evini kırdım. Olamaz. Son bir can. Öleceğim yoksa. Başardım. Öldürdüm. Çebe, çabalarıma değdi. Birkaç levelimi almamasına almama da değdi. Yes. İnanamıyorum başardığıma. Ee, Bu nasıl bir yer be? Çüş. Bu ne? Oy. Bunu bir sonraki videomda göstermek istiyordum. Ama şu an gösterisim yok çünkü geçmişim bari çok merak edersiniz bu leveli. Şu an boşuna atıyorum bunları. Belki bir yararı olur diye attım. Yani öldürecekler beni ya. Hmm. Bunlar beni öldürmek istiyor. Burada sıfır hala. Sıçraya sıçraya gidiyoruz artık. Öldüm. Neden? Tamam, bunu bir sonraki videomda göstereceğim. Ama merak etmeyin, ben bunu üst üste çektiğim için aynı anda atacağım. Hangisi ilk olur? İlk bir, iki, üç, dört, beş diye atacağım. Şimdi bir sonraki videoda görüşürüz.